Yılport Samsunspor Genel Müdürü ve İcra Kurulu üyesi Soner Soykan görevinden istifa ettiğini açıkladı. Samsunspor Genel Müdürü Soner Soykan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu sözleri kullandı. Samsunspor'da gurur, onur ve şerefle yürüttüğüm genel müdürlük görevinden bugün itibariyle Yüksel Başkanımıza da bilgi verip bize ve Samsunspor'a kattıkları için teşekkür ederek ayrılmış bulunmaktayım. Hakkınızı helal edin. Soykan'ın istifasıyla birlikte İstanbul'da bulunan İcra Kurulu üyesi Suat Çakır'ın Başkan Yüksel Yıldırım'la görüşüp görevini bırakacağı bilgisine ulaşıldı. Soykan'ın ardından taraftar gruplarından sorumlu Tonguç Ali Anıl da görevini bıraktığını açıkladı. Anıl sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. İşlerimin yoğunluğu sebebiyle taraftar grubu arkadaşlarımın bana verdiği taraftar grubu sorumluluğumu bırakıyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hepsini Allah'a emanet ediyorum. Samsun sporumuza başarılar diliyorum, dedi.